ahlak yoksa ne kalıyor geriye insan hayatında pek de bir şey dinde ne, bir kalıyor. ne kalıyor sadece iddia ve istismar kalıyor evet şimdi çok girmiyorum bunlara birkaç yazı yazacağım bu konuyla ilgili yarın yarın ilk yazı Yok, bu kasıt konudur kasıt, şimdi ahlak yoksa Allah'a Allah yok demektir. Evet. Allah elbette ki kayyumdur, vacibü'l vücuttur. Biz yok desek de vardır. O ayrı. Bizim için Allah yok. Bizim için Allah yok. Bizim için ahlak varsa Allah var. Bizim için ahlak varsa Allah'ın lütfu, inayeti, merhameti, nihayet, felsefi ifadesiyle mutluluk insan hayatında var. Ahlak yoksa bunların hiçbiri olmaz. İbadet olur, namaz olur, 500 metrede bir cami olur, 50 metrede bir de cami olur. Evet. Olur. Diyanet olur, diyanete 5,5 katrilyon bütçede verirsiniz, milleti kazıklarsınız, zulmen ve cebren cami ile mami ile irtibat olmayan adamların paralarını alır, cami abone olmuşların keyfi için orada maaş verirsin orada çalışan adamlara. Bunlar zulümdür. Ve siz ibadet yapıyoruz dersiniz, bunun adına ibadet dersiniz. Bütün bunlar olur. Fakat Allah olmaz. Ve mutluluk olmaz. Oluyor Evet. Yüz bin küsür cami var Türkiye'de. Mutluluk var mı? Dürüstlük var mı? Hakka saygı var mı? İnsana saygı var mı? Özgürlüğe saygı var mı? Eleştiriye saygı var mı? Var mı? Çocuklara sevgi var mı? Kadına saygı sevgi var mı? Yani Ana akla gelen ilk unsurları söylüyorum. Evet. Emeğe saygı var mı? Alın terine saygı var mı? Var mı bunlar? Bunlar var mı? Bunlar yok. Peki Allah neyin ifadesidir o zaman? Allah ve din Allah ve din bunları insan hayatına koyamıyorsa Onlara Allah ve din denir mi? Denir mi? Siz böyle bir Allah ve böyle bir dine insanları çağırabilir misiniz? Böyle bir hakkınız var mı? İnsanlar buna karşı çıkmakla mı insan olurlar? Teslim olmakla mı insan olurlar? Hayır, karşı çıkmakla insan olurlar. Karşı çıkmıyorlarsa yazık. Çünkü Kur'an, bu demin saydığım şu yok bu yok şu yok bu yok bu yok bunların Kur'an dilinde tek kelimeyle ifadesi nedir? Zulümdür. Evet. Şimdi Kur'an diyor ki, bir din zulümle kirletilmişse, Kur'anın kullandığı tabirle pisletilmişse, telvis kelimesini kullanmıştır. Evet. İmanlarını dinlerini zulümle pisletenler güven veremezler ve güvende olamazlar diyor. Bu Enam suresinin bir ayeti. Geleceğiz okuyacağız onu ileride. İmanın zulümle pisletilmemesi, kirletilmemesi, telbis ve telvis edilmemesi lazım. İfade aynen açık ehli olanlar da dinliyor bizi eminim. Onlara okuyayım ayeti. Diyor ki ellediine amenu ve lem yelbisu imanuhum bi zulmin ulaike lehumul imanın garanti ettiği güven ve mutluluk em kelimesinde bunlar vardır evet. güvende olmak imanını zulümle pisletmeyenlerin hakkıdır diyor bu ayet İmanını zulümle pisletmeyen kaç tane Müslüman nüfus kağıtlı adam var bu ülkede. Bunu merak eden var mı? Bunu merak etmeyen bir vicdanın Allah'a kitabı olmaz. Bunu merak eden bir adamın Allah ve din diye gerçekten samimi bir meselesi olduğuna inanırım. Kaç tane var? Sizce hocam? Şimdi ahlak yoksa din yok, ahlak yoksa Kant diyor bunları. Yarınki yazımda bir cümle var. Kant'ın bu tezi anlattıktan sonra Kur'an'ın teziyle tamamen aynıdır diyor. Evet. Kant filozoftur, akılla gider. Ama bu onun tezlerinin filan veya falan kutsal metinde yer bulmadığı anlamına gelmiyor ki. Ben Kant'ı da bilen bir adamım, Kur'an'ı da bilen bir adamım. O zaman bakıyorum Kur'an'a. Kant'la Kur'an'ın bu konuda söyledikleri örtüşüyor. Evet. Hazreti Muhammed'in söyledikleri de örtüşüyor. Hazreti Muhammed diyor ki ben ahlaki güzellikleri tamamlamak için gönderildim. Arap fistanını dinleştirmek için gönderildim diyor mu? Hey! Arkadaş, hoca efendi. Hoca efendi, sen Allah'ından bulasın sen. Bin senesini yedim bu bu, bu, bu Müslüman camianız. Diyor mu öyle bir şey? Ben kılı falan kıyafeti, filan kıyafeti fetişleştirmek için gönderildim diyor mu? Mekarim ve ahlakı tamamlamak için kullandığı kelime de bu. Mekarim, ahlakın güzelliklerini, yetkinliklerini, olgunluklarını tam kemalini erdirmek için gönderildim diyor. Peki ahlak olmayan bir adam bu peygamberin mensubu nasıl oluyor? Nasıl oluyor lan birisi söylesin bana. Olur diyor, ben diyor olur diyorsam olur. Tamam sende ama ben olmaz diyorum. Yani ben de olmaz diyorum. Bakacağız. Bir gün senin dediğin mi doğru, benimki mi göreceğiz. Ondan sonra ne diyor? %99'u Müslüman Türkiye'nin. Türkiye ahlaksızlıkta dünya devletleri listesinde ilk ondaydı. Şimdi üçe mi, dörde mi oralara yükselmiş. Nasıl oluyor bu iş? Şimdi parantezleri kapatıp başladığımız yere dönelim. Türkiye nereye götürülüyor? Geçen hafta konuştuk ya. Evet. Türkiye Veil Vadisine götürülüyor dedim. Yine Kur'an'dan aldığım bir tabirdir. Türkiye ahlaksızlık gayyasına götürülüyor. Türkiye'nin Temel meselelerin 2-3 meselesinden biri de ahlaksızlıktır. Türkiye ahlaksızlık tehdidi altında değil sadece. Bu 10 sene önceydi. Türkiye uzun yıllardır ahlaksızlık tehdidi altında. Türkiye son 10 yıldan beri ahlaksızlığın dinleştirilmesinin tehdidi altındadır. Bu son dönem ahlaksızlık dinleştirildi. Ahlaksızlık olur da herkes ahlaksızlar bile bunun kötü bir şey olduğunu en azından şeklen söylerler, değil mi? O da bir şeydir. Hayır şimdi öyle değil. Şimdi ahlaksızlık resmen ve alenen din yapıldı. Dini kim temsil ediyor? din adına avukatlık kimler yapıyor? Şöyle bir gözünün önünden geçir. Onu kimler yapıyorsa gerçek dindar din avukatlığı yapmaz. Dini yaşar, onun şahsında dine heves uyanır. Ha bakın, mümin budur. Avukatlığa başladı mı dincilik yapıyor demek. Türkiye'de din avukatlığı kimler yapıyor? Bakın Türkiye'nin en ahlaksızları onlardır. Hırsızlık onlarda. Devleti soyma onlarda. Kamu malı talanı onlarda. İftira onlarda. Temel ibadetleri iftiradır. Yalan, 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 yalan onlarda. Hakka saygısızlık onlarda. Ahde vefasızlık onlarda ihanet. Kendi kendilerine devamlı ihanet ederler sürekli. Onun için sürekli dincilik dönek üretir. Niye dönek üretir? Dönek hain demektir. Oradan döner oraya, oradan döner oraya menfaatine göre. Tume bin Ubeyrik, 15 ayet inmiştir Kur'an'da onun hıyaneti hakkında. Bunların prototipi iman babaları asr-ı saadette. Sonra e, en seçkin sahabiler arasında sayılırken irtidad etti. Hazreti Peygamber aleyhinde çalışmaya başladı. Niye? Hırsızlığını peygamber örtmedi diye. Peygamber ediyor ki ben bir Yahudi'ye kazık attım, çaldım, çırptım. Davacı olacak benden beni haklı çıkar. Ben diyor dine, İslam'a hizmeti olan bir adam. Birkaç tane de şefaatçi buluyor. Onlar da peygambere baskı yapıyorlar. Sonra Kur'an-ı Kerim Nisa suresinin 15 ayetiyle peygambere diyor ki bunlar seni dalalete itiyorlar. Dikkat et diyor. Hainlere yardımcılık, yardımcılık yapma. Çok ağır, en ağır uyarısıdır Kur'an'ın Hazreti Peygamberi. Biz seni diyor sağdan sahip çıkıp uyarmasaydık bunlar seni diyor dalalete sevk edeceklerdi. Bakar mısın şuna? Peygambere hitaptır bu ya. Lehemmet taifetun minkum en yuzilluk diyor. Senin arkadaşlarından bir grup seni dalalete itecekti. O adamı korusunlar diye. Yahu bunları ben Kur'an'dan öğrenen bir adamım. Sizin ciğer röntgenlerinizi Kur'an 24 saat benim önüme koyuyor. Sizin Allah'ınız falan yok. Eğer Kur'an'ın dediği Allah Allah'sa sizin Allah'ınız yok. Kendinizi ona göre hesaba çekin. Ve kendinize istikamet verin. Şimdi Allah'a ahlaktan gideceğiz. Buyur git. Allah'a ahlaktan gideceksek ki Kur'an'ın dediği de budur. Peygamber Efendimiz'in dediği de budur. Kant gibi aydınlanmacı, akılcı filozofların dediği de budur. O zaman Türkiye'de Allah yok. Türkiye'de dincilik dellallarının Allah'ı yok. Kur'an'ın anlattığı manada ne allahları var ne dinleri var.